Genotipindeki bir canlının aşağıdaki gametlerden hangisini oluşturamaz? Genler bağımsız demiş. Şimdi bu tür sorularda bakmamız gereken ilkine bakıyoruz. İlk özellik nedir? Büyük A, küçük A. Büyük A, küçük A'dan hepsi olabilir. Büyük A ile başlayan da olabilir, küçük A ile başlayan da olabilir. Hemen ikinci özelliğe bakıyoruz. Büyük B, büyük B. Büyük B'den oluşacak gametlerde, büyük B, büyük B'den oluşacak gametlerde hepsi büyük B taşıması lazım. Büyük B taşımayan var mı? Evet var. Hangisi var? E seçeneği var. Yani E seçeneğindeki küçük B taşıyan gamet yukarıdaki genotipli canlıdan oluşamaz. O zaman sorumuzun cevabının direktmen E seçeneği olduğunu diğerlerine bakmadan söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Cevap E seçeneği olacak. İnsanlarda bir iki üç özelliklerinin hangilerinin ortaya çıkmasına sadece kalıtımın etkisi vardır? Zeka kalıtım artı çevrenin etkisiyle ortaya çıkar. Kan grupları sadece kalıtımın etkisiyle ortaya çıkar. İnsanlarda cinsiyetin ortaya çıkması bu da kalıtımın etkisiyledir. Cevap iki ve üç olacak. iki ve üçün beraber olduğu seçenek yani D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Diploid canlıların oluşturacakları gametler ile ilgili olarak bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Mayoz bölünme sonucu oluşur, doğrudur. Haploid kromozomludur, doğrudur. Bir karakterin kalıtımından sorumlu iki alel gene sahiptir. Bu yanlış olacak. Bir karakterle ilgili bir alel gen barındırır. Cevap bir ve ikinin beraber olduğu C seçeneği olacak. Büyük A, küçük A, büyük B, küçük B, büyük C, küçük C, büyük D, küçük D genotipindeki bir canlıda büyük A ve büyük B genleri bağlı. Evet, büyük A ve büyük B genleri bağlı. Yani o zaman küçük A ve küçük B genleri de onun karşısında bağlı olarak bulunacak.
Crossing over olmadığına göre büyük A, büyük B, büyük C, büyük D gametinin oluşma olasılığı aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi diğerlerini de yazdığımız zaman büyük C, küçük C ve büyük D, küçük D. Şimdi burada gametlerin normal olarak oluşma ihtimali, şu bağlı genleri bir özellik olarak düşünürsek, iki özellik, üç özellik, yani iki üzeri üç şeklinde. Buradan sekiz tane, sekiz farklı gamet oluşur. Crossing over yoksa. Şimdi verilen bu gametin oluşma ihtimali normal olarak büyük A, büyük B, büyük C, büyük D gametinin oluşma ihtimali sekizde bir olacak. Yani bir bölü sekiz olacak. Toplamda sekiz gamet oluşacağı için. Cevap C seçeneği olacak. Kromozom ve gen durumları aşağıdaki gibi olan hücrelerden hangisi dört çeşit gamet oluşturur? Şimdi oluşacak gamet çeşidini biz iki üzeri n formülüyle buluyorduk. N eşittir heterozigot özellik sayısıydı. Bağlı genlerde ise oradaki bağlı gende kaç tane heterozigot özellik olursa olsun onu bir olarak alıyorduk. A seçeneğine baktığımız zaman yani büyük A küçük A, büyük B küçük B heterozigot bir özellik. İkisi de heterozigot ancak bağlı olduğu için bir tanesini alıyoruz. Büyük D küçük D, bu da heterozigot. İki tane heterozigot özellik var. iki üzeri ikiden evet dört çeşit gamet oluşturur. B seçeneğine bakıyorum. B seçeneğinde bir tane heterozigot özellik var. iki üzeri bir, o da iki çeşit yapar. C seçeneğine bakıyorum. Burada da bir çeşit, bir tane heterozigot özellik var. iki üzeri birden iki çeşit gamet oluşturur. D'ye bakıyorum. D'de büyük A, büyük A homozigot almıyorum. Büyük B, küçük B, büyük D, küçük D. Bağlı gen olduğu için bir tanesini alıyorum ve iki üzeri birden iki çeşit gamet oluşturur. E'ye bakıyorum. Büyük A, büyük A, büyük B, büyük B, büyük D, büyük D. Heterozigot var mı? Yok. O zaman iki üzeri sıfır. Evet, ne yapar? O da bir yapar. Hangisi dört çeşit gamet oluşturuyor? A. O zaman doğru cevap A seçeneği olacak. Yandaki gibi genotipli bir bireyin oluşturacağı gametlerle ilgili bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. A geni kesinlikle bulunur diyor. Oluşacak gametlerde A geni kesinlikle bulunur çünkü yani küçük A bulunur çünkü büyük A yok. Mecburen küçük A her gamete gidecek.
En fazla dört çeşit gamet oluşturabilir. İki tane heterozigot özellik olduğu için X'lerin üzerinde büyük R, küçük R'yi de heterozigot gibi düşünürsek büyük B, küçük B. Yani bu crossing over yok ise bu kesinlikle dört çeşit gamet oluşturur. Bağlı gen durumu olsa bile yine aynı şekilde olur. Doğru. Normal gamette büyük R, X büyük R ve X küçük R genleri bir arada bulunamaz. Niye? Çünkü bu X'lerden biri bir gamete, diğeri diğer gamete gider. Aynı anda aynı gamete gitmezler. Cevap bir, iki ve üçün beraber olduğu E seçeneği olacak. Mendel'in yapmış olduğu çalışmalar ile bir, iki, üç kavramlarından hangileri açıklanabilir? Eş baskınlık Mendel'in yaptığı çalışmalarla açıklanamaz. Çok alellilik, yine bir karakteri etki eden ikiden fazla alel olması açıklanamaz. Monohibrit çaprazlama açıklanabilir. Evet, Mendel'in çalışmalarında bu vardır. Cevap yalnız üç olacak. Yalnız üçün olduğu cevap B seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Büyük A, küçük A, büyük B, küçük B, büyük D, büyük D genotipli bir bireyde gamet çeşidini bir, iki, üç olaylarından hangileri etkileyebilir? Bağlı gen sayısı etkileyebilir. Crossing over etkileyebilir. Bağlı gen çeşidi, evet bu da etkileyebilir mi? Etkileyebilir. Cevap bir, iki ve üçün beraber olduğu E seçeneği olacak. Büyük A, küçük A, büyük B, küçük B, büyük C, büyük C, büyük D, küçük D, büyük E, küçük E. Genotipli bir bireyin oluşturabileceği gametlerin, gametlerin büyük A, küçük B, büyük D genleri taşıma ihtimali aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Evet, şimdi baktığımız zaman e, buradan kaç çeşit gamet e, oluşur? bir, iki, üç, dört. Yani dört tane heterozigot olduğunu düşünürsek büyük A, küçük A, büyük B, küçük B, büyük D, küçük D, büyük E, küçük E. Yani iki üzeri dört, iki üzeri dört. O da eşittir on altı.
on altı çeşit buradan gamet oluşur mu? Oluşur. Bu on altı çeşit gamet, on altı çeşit gamet, bunun yarısı, yarısı büyük A, yarısı küçük A'yı taşıyacak. Yarısı büyük B, yarısı küçük B'yi taşıyacak. Yarısı büyük D, yarısı küçük D'yi taşıyacak. Yani bunlardan sekiz tanesinin taşıyacağını söylersek bir bölü sekiz bizim aradığımız cevap olacak. Bunlardan yarısı taşır, yarısı taşımaz. Cevap C seçeneği olur. Yandaki şekilde gösterilen genotipe sahip bir bireyde aşağıdaki gametlerden hangisinin oluşumu mutasyon ile açıklanır? Şöyle bir cevap seçeneklerine baktığım zaman A seçeneğinde iki tane küçük d küçük d'nin olduğunu görmekteyim. Yani burada bir ayrılmama olayı vardır. O zaman A seçeneği oluşurken mutasyon olayı olduğunu söyleyebiliriz. Cevap A seçeneği olacak. Aşağıda bir canlıya ait kromozom şeması verilmiştir. Buna göre bir crossing over'sız gamet çeşidi sayısı, iki crossing over'lı gamet çeşidi sayısı aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi burada crossing over'lı, evet crossing over'lı ve crossing over'sız gamet çeşidi sayısını bulurken crossing over varsa, evet genler bağımsız gibi düşünebiliriz. Büyük A küçük A, büyük B küçük B, büyük E küçük E. Bunlar heterozigot özellikler iki üzeri üç. Yani sekiz çeşit gamet oluşur. Crossing over varsa. Evet, crossing over'lı sekiz çeşit oluşur dedik. Yani baktığımız zaman durum bu şekilde. Crossing over yok ise, evet crossing over yok ise o zaman büyük A küçük A, büyük B küçük B'yi bir heterozigot özellik gibi alıyoruz. Büyük E küçük E'yi de ikinci, yani iki üzeri ikiden o da eşittir dört çeşit gamet oluşur. Cevap C seçeneği olacak. Aşağıda mayoz bölünme geçirmekte olan bir hücrenin profaz bir evresindeki genotipi ve mayoz sonucu oluşan hücrelerin genotipleri verilmiştir. Buna göre numaralandırılan hücrelerden hangileri crossing over olayı ile oluşmuştur?
Evet, şimdi yukarıda baktığımız zaman büyük A küçük A, büyük A küçük B. Evet, büyük A küçük B. Yani burada e, bu normal bir durum. Fakat oluşanlara baktığımız zaman büyük A büyük B meydana gelmiş. Evet, bir de. Demek ki bunda crossing over var diyoruz. Küçük A küçük B meydana gelmiş ikide. Küçük A küçük B beraber ise o zaman demek ki burada da crossing over var demektir. Küçük A büyük B. Evet, burada crossing over yoktur üç numarada, çünkü gayet normal şekilde meydana gelir. Büyük A küçük B burada da normal olarak meydana gelir ve crossing over yoktur. Crossing over bir ve ikide, yani birinci ve ikinci gamet oluşurken meydana gelmiş. üç ve dörtte meydana gelmemiş. Cevap bir ve ikinin beraber olduğu C seçeneği olacak.